Açıklama Gümrük ve Ticaret Bakanlığı'ndan yapıldı. Yazılı açıklamaya göre Kocaeli Gümrük Muhafaza Kaçakçılık ve İstihbarat Müdürlüğü ekipleri Mardin'den kente satılmak üzere tarihi eser getirileceği bilgisine ulaştı. Bunun üzerine harekete geçen ekipler belirledikleri adrese düzenledikleri operasyonda dört yüz üç tarihi eser ele geçirdi, kamu görevlisi olduğu belirlenen şüpheliyi gözaltına aldı. Tunç, Osmanlı, Roma, Bizans, Makedon, Grek ve İslami dönemlere ait altın taşlı yüzük, sapan taşı ve sikke gibi eserlerden oluşan tarihi eserler Kocaeli Müze Müdürlüğü'ne teslim edildi. Soruşturmayı genişleten ekipler şüpheliye buluşmayı planlayan üç kişiyi daha gözaltına aldı. H H, E Ç, S A ve M A Ö hakkında Körfez Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulunuldu.